Olay Gaziantep'in İslahiye ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Hasanlök mahallesinde akşam saatlerinde kömür sobasını yakarak uyuyan 72 yaşındaki Mustafa Duman'la eşi 71 yaşındaki Zeliha Duman dumandan zehirlendi. Olay çiftin oğulları Yücel Duman'ın eve girmesiyle ortaya çıktı. Kapıyı çalan Duman kimsenin kapıyı açmaması üzerine kapıyı kırarak içeri girdi. Anne ve babasının hareketsiz bir şekilde yerde yattığını gören Yücel hemen durumu sağlık ekipleri ve jandarmaya bildirdi. Ekipler karı kocanın öldüğünü belirlerken cenazeler İslahiye Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Jandarmanın konuyla ilgili soruşturması sürüyor.